Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz bugün sizlerle ve Minecraft'ın 1.21 sürümü çıktı ve bugün sizlerle birlikte oyuna yeni gelen şeyleri göstereceğiz.
Aşağıda.
Ve yanımda Mustafa gidiyor. Mustafa ve Volkan var. Mustafa öldü.
Armadillo var. Aşağıda. Aynen armadillolara bak.
Hop şöyle. Bu arada her şeyin ne işe yaradığını göstereceğim. Oyuna armadillo diye bir canlı eklendi. Bu armadillolar çayır faresi diye geçiyordu en son. Deneme sürümlerinde incelemiştim ben bunları. Ve
Oh my god.
bir tane fırça ile bu armadilloların, burada bu armadillolar savana biyomlarında, çayır biyomlarında bulunuyor. Zaten çayır faresi diye geçiyordu Türkçe'de. Ve böyle sağ tıkla şey yapıyorsunuz, kabuğunu alıyorsunuz da. Tabi bu fırça birkaç tane aldığınızda direkt kırılıyor. Şu an kreatifdeyim. Şimdi
O yüzden hiçbir türlü kırılmıyor.
o sırada Mustafa koltuğa çıkarken neyse. Tamam. Onun dışında abi ben crafting table'ımı alamadım.
C yazsan olur bence.
Tamam, çalışma masası. Direkt çalışma masası diyorum ben. Mustafa garip hareketler yap.
Mustafa
Mustafa parkur yapıyor şu an. Koltuklardan zıplıyor.
Gidiyorum.
Aa evet şöyle. Bunu aynen şöyle koyarsak. Aynen şöyle koyarsak bir tane kurt zırhı elde ediyoruz. Bunlar da adı üstüne kurt zırhı. Oyuna yıllardır eklenmesi gereken şeylerden biri ve öyle her kurta koyamıyorsunuz. Evcilleştiriyorsunuz. Öyle koyuyorsunuz. Hatta başla. Ben şöyle kurt alayım. Kurt alayım. Kurt.
Evet, burada kurtlarımız.
Etrafta kurt bulamadım. Bu arada bu güncellemede her biyomun ayrı kurtu var. Şu an savana biyomundayız ve kurtular fark ettiğiniz üzere beyaz değil, böyle garip rengi var.
Kahverengi.
Aynen.
Kahverengi falan.
Aynen. Ve bu kurta böyle direkt koyamıyorum ben kurt zırhını. Kemikle alacaksınız. Evcilleştireceksiniz. Evcilleştirdikten sonra en iyi arkadaş başarımı. Ya Mustafa parkur yapmayı bırak ya.
Hop şöyle.
Aa oldu lan.
Evet. Oluyor tabii, böyle oluyor. Evet, devam ediyoruz. Böyle evcilleştirebiliyorsunuz ve bu kurtlar şarjlı creeper patlamasına bile ölmüyor bu arada. Söyleyeyim. Ama ilk önce normal creeper'da deneyelim.
Deneyelim.
Aynen deneyelim. Mustafa arkada garip şeyler yapıyor. Creeper'ı aldım.
İlk bir normal creeper.
Patlattım. Aynen normal creeper. Bak.
Ölmedi.
Ölmedi. Şimdi aynen.
Sadece bir yer, küçük şeyler kırıldı.
Aynen. Zırh kırıldı biraz. Şimdi şey yapıyoruz. Bak şarjlı creeper. Şarjlı creeper.
End kristalini ölür mü?
Burada end kristal. Aa, iyi test. Bir saniye. End oğlum kristal.
Öyle yazılmıyor kristal değil.
Kristal.
Aynen.
Bir de obsidiyen.
Abi direkt tamam.
Obsidiyen, obsidiyen.
Katman kayası.
Katman kayası.
Ha doğru, ben aklım gitti.
Abi al bunu. Çat.
Çut.
Ölmedi.
Bir saniye.
Ölmedi şu.
Ne?
Ölmüyor evet.
Oğlum armadillo'yu korumuyor zırhı, köpeği koruyor.
Hop şöyle. Abi iki tanesini ölürsün ya diye düşünüyorum.
End kristali yan yana koyamıyorsun ki.
Ha doğru. Ya şu köpek de 2 saniyede bir var ya bir geberteceğim.
Köpeği bir yere hapset, end kristali koy.
Ya gerizekalı köpek gel buraya gel buraya gerizekalı. Otur bakayım eşek.
Koy karşı karşıya.
Hop.
Oraya da end kristalleri.
Cennetlik.
Abi şöyle.
Ölmez ya. Güçlü bayağı köpek.
Aa.
Ölmedi.
Dur dur. Bekle, çıkar onu be. Altına end kristali koy.
Abi nasıl yapalım? Abi bence şöyle.
Aynen. Oraya öyle bir yap.
Aynen.
Oturt köpeği.
Otur bakayım eşek.
İt oraya. İt oraya. End kristaline it.
Bence bir 4 2 tane daha koy.
Aynen. Patlat.
Dur bir iki tane daha koy.
Ortaya koy köpeği. Ölmezse.
Ölmezse sağlamdır zırh. Ölmüyormuş değil mi? Aynen. Çok gülerim.
Bir tanesini sadece.
Oo, oha, zırh kırıldı ama ölmedi.
Oha!
O kadar güçlü ki.
Oh my god.
Oha, çok güçlü.
Havada sinekler çiftleşiyor, şaka.
Tamam, başka eşyalara bakalım.
Abi şaka mı bu ya?
Evet, şimdi başka eşyalara geçelim.
Harbiden. Köpekleri gösterdik. Bu arada.
Mesela topuz.
Aynen. Ama ilk önce neyi göstermemiz gerekiyor biliyor musun? Trial Chambers.
Aynen.
Trial Chambers'ın yerini öğreniyorum. Işınlanıyorum. Çat. Hop. Abi ben neredeyim? Uzay boşluğu. Aa, sonunda indik. Bu arada güzel taktik. Burada Trial Chambers'lar var. Oyuna yeni eklenen zindanlar. Ve burada bir sürü zindan var ve burada Breeze diye bir yaratığımız var. Bu arada dövüşeceğiz birazdan. Abi ben nasıl yapacağım biliyorsunuz mu?
Gürbüz al.
Aynen, gürz alacağım.
Topuz yani.
Aynen gürze büyü basacağım.
Hava patlaması.
Hop, rüzgar topu. Bu arada rüzgar topları da havaya zıplatıyor. Şöyle aldım bunu. Aldım bunu.
Büyü basmadın mı?
Örs'ten. Örs aldım.
Ay yaz yeter.
Örs aldım. Gürzümü.
Ne büyüsü basacağım?
Şimdi büyü dediğimizde iyi bari, tamam.
Rüzgar patlaması.
Abi gürzü de büyüledik. Ve savaşa başlıyoruz. Direkt. Ben survival'a.
Kırılmazlık basmıyor mu?
Hı. Abi da sonra basarım onu da ya. Savaşa başladık. Şu an Trial Chambers'tayız. Zindanlardayız. Bu arada burada
Sandıklardan hiçbir şey çıkmıyor.
oha. Eskiden çıkıyordu ya. Ama ben deneme sürümlerini oynadım.
Sabahtan beri gezdim, hiçbir şey çıkmıyor. O ne?
Buz iskeletleri, yavaşlatan iskeletler vardı ya.
Evet de ben zehir yok mu?
Bunlar vardı.
Kanka gürzüyle kapışmak biraz zor yalnız, biliyor musun değil mi?
Abi onlar da çıkar herhalde ya. Çok yavaş.
Keşke bir tane şey alsaydın.
O kadar yavaş ki.
Bir şey alsaydın Emre.
Abi bir de burada zıplayamıyorum. Abi çok yavaşladım. Abi görüş çok yavaş ya.
Oha.
<gasps> Breeze geldi. Şeyin Blaze diye bir yaratık var ya Nether'da. Onun havalı versiyonu.
<laughs>
Çok havalıyım diyor. Aynen. Abi hava topu atıyor.
Hava topu at, gürzü al. Eline kafasına indir.
Dur bir saniye.
Kaçtı be.
Zehir bir tane ok geldi. Zehir oku geldi.
Aa.
Ama yay yok, yay yok, yay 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 yay. Nereye kaçıyor?
Yeni iskelet geldi. Bak onu aç.
Oğlum çok güçsüz gürüz ya.
Yüksekten atladım mı tek atar da.
Yüksek diye bir şey yok bu zindanda. Oha bilgisayar öyle bir...
Keşke bir odun alsaydın.
FPS'ine baksana.
Harbi. Ama varlık mesafesi düşür. Vallahi diyorum. Bu bilgisayar kafayı yere.
FPS'e bak dedim.
Vuramıyorsun.
49 FPS.
Fazla lan.
Fena değil. Abi şu bunları kesiyoruz.
Yeni bir tane ok atıyor yine.
Aa bak. Blaze Rod çıktı. Blaze Rod çıktı. Abi bir fırlatsana beni yukarı. Sıkıyorsa fırlat.
Kafana in.
O beni yukarıya fırlatsın da üstüne inip ben onu keseyim.
Rüzgar topu at altına.
Oğlum o kadar
Kanka bu kaçıyor ya.
İki kere at yeter.
Abi gürs çok yavaş. Eskiden 1.6 hızındaydı ya.
Tak tak indiriyordu.
Aynen.
Bir de bir bloktan atlayınca havaya fırlatıyordu.
Şuraya geç Emre, oradan oraya zıplamayı dene.
Tamam. Abi ben bunun kafasına uçacağım birazdan.
Altın elmayı.
Ya. Emre harbi öleceğim.
Çok abi çok zorunlu olmadıkça yemeyeceğim.
Ye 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 ye.
Şu an yiyeyim de. Burada savaşmak sıkıcı ya bu arada. Eskiden sanki daha eğlenceliydi. Gerçi eskiden gürz o kadar güçlüydü ki gürzü alıyordun, geçiriyordun, 1.6 hızı vardı.
Artı bir bloktan zıplıyordun şöyle.
Yani o kadar hızlıydı ki.
Meydan okuması tamamlandı.
Aha, geri tepme meydan okuması tamamlandı. Abi ben şöyle yukarı çıkıyorum. Abi çıkamıyor o da. Aa, anahtar alın. Bu anahtarlarla kasa açıyoruz.
Kasa nerede ama?
Kasalar farklı farklı yerlerde oluyor.
Bu mesela şu.
O kasa mı ki?
Aldım.
Evet kasa var oğlum.
Ama o yeşil kasa. O pardon, mavi kasa o. Bizim turuncu kasalardan bulmamız lazım. Yoksa olmuyor.
Oğlum iki farklı kasa anahtarı yok mu?
Evet, iki farklı kasa anahtarı var. Biz turuncuyu elde ettik.
Bir de yeşil var.
Maviye işte mavi değil mi?
İşte mavi mavi.
Mavi renk anahtar yok ki.
Abi renk körü müsünüz? Abi çıkılmıyor.
Ha, şöyle yapsana bir Emre.
Dur abi, benim bir fikrim var. Oha ama.
Emre bir versene bir deneyim.
Tamam.
Ha, çıktın.
Abi buradan şuraya zıp.
Kafan çarp.
Keşke bir şey olsaydı.
Abi çok saçma. Abi yukarı çıkacağım tekrar ben.
Videoyu durdur o zamana kadar.
Aynen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Abi ben kırık taş aldım. Ne olur ne olmaz diye kritirden.
Burası karanlık mı lan?
Karanlık değil bu arada. Burada ateş topları var bu arada. Bunlar tuzak. Breeze'in şeyleri var ya, şu rüzgar topları. Redstone sistemlerini etkinleştiriyor.
Sıksana.
Aa bak. Abi bu nasıl bir yavaşlık?
<laughs>
Aynen noob. Aynen kanka, yavaşlık efekti gibi koşuyor karakterim ya. Karakterim.
Oyunun kasıyordur.
Aa bak. Burada su kovası var ya. Ben sıktım la. Sıktım. Aa bak su çıktı. Bunda ne varmış mesela? Ne olduğunu göremedim.
Sen almışsındır.
Aa evet. Almışım.
Aa, kasa anahtarı aldım.
Evet, bir tane daha kasa anahtarı aldık.
Aa, orada vardı da.
Aa şimdi aşağı inelim bakalım. Burada her trial chambers birbirinden farklı oluyor. Aha burada.
Vazolardan bir şeyler çıkıyor.
Aynen. Kırdım ben direkt ya. Hatta elimle alayım. Koleksiyonluk ya. Koleksiyon. Oo. There is a new weapon in Minecraft. The Mace. Yani abi bunlar bebek zombi. Çok gıcık bunlar ya.
Ama bir şey var mı?
Abi Mace'le kafalarına indireceğim de.
Bu arada artık zombiler merdiven çıkabiliyor.
Oha. Abi ben daha farklı yerlere gideceğim. Burası boş. Bütün sandıklar boş. Eskiden dop doluydu ya.
Varillerden falan çıkıyor artık bir şeyler.
Oo. Çok kritik. Birinin kafasına ineceğim ben. Ama kimin kafasına...
Sandık var ama sandıklar boş. Neden ya?
O zaman sandık neden var? Olmasın daha iyi değil mi?
Hı.
Aa, bunu açıyorsun galiba.
Aa, aç aç aç. Anahtar. Aa, çok güzel şeyler çıkıyor.
Ne verdi görmedim ki.
Bir daha.
Aa, ben kalkanımı tutarım. Altın elmam.
Kalkan mı verdi? Altı zümrüt verdi.
Evet.
Ben Trial Chamber'da bir stack zümrüt kastım.
Abi Mace neden bu kadar iğrenç bir silah? Tahta baltadan daha yavaş ya. Tahta balta 0.8 en azından. Abi mikrofona sinek konuyor bildiğin ya.
Sesi geliyor mudur acaba?
İnşallah gelmiyordur.
Öf.
Oğlum her şey boş. Boş. Bir saniye bunu bir saniye. Abi bir saniye. Abi bu ne biçim eğimsizlik. Eğimime Allah'ım ekber.
Ne? Tozlaşmış kar mı?
Evet. Oh. Aa, atlayışımı yaptım. Sonunda be. Son.
Su koy, su koy her yere.
Aynen öyle yapacağım. Da bunlar çok fena temizliyor.
Oraya da koy.
Temizle temizle temizle. Temizle. Her yer.
Oraya al suyu.
Aa. Abi suda savaş gerçekleşiyor.
3 ve tek.
Hop indir. Abi.
Ver bakayım biraz ben oynayayım.
Abi çok fazla şey.
Kalkan bas.
Ölüyorsun.
Abi yeter sivrisinek. Oo.
2 2 2 bas.
Kara sineğe sivrisinek diyen Emre.
Kara. <laughs> Savaş müziği mi yapıyorsun? Mustafa, Mustafa. Mustafa sus. Milletin başını ağrıtacaksın.
Oha. Şu kara sinek çiftleşti, yavru çıktı.
Oğlum çok kötü, çok.
Oğlum yavru sinek çıktı.
Ben çankı kıstıkça kısıyorum da. Abi nereye kadar?
Aynen bir anda bir FPS oynuyor.
Aynen ya, FPS düştü bir an. %50 yaptım varlık mesafesi. Valla kasarsa söverim.
Bir baksana FPS'e.
55.
Bayağı iyi bence.
Her yer kasa anahtar.
Bu ne? Bu ne iksiri?
Abi yenilenme iksiri kazanmışız.
İç.
Canım var ki.
Yok.
Yo var.
Hani?
Hani görmüyor mu?
Hayır.
Oğlum büyüle altın elma yedim. Nasıl canım olmasın? Var. Bak görüyorsun.
Kanka kalpten gidebilir.
Ben abi keşke Ender Pearl atsaydım. Valla gıcıma gitti ama çıkacağız çıkacağız.
Kaç dakika oldu video?
Bilmiyorum.
32. Nereden videoyu sordum. Yani tahminim çünkü.
Tamam.
Let's go man.
Abi şöyle döşüyorum. Abi normalde zehirli iskeletler de vardı. Buget miydi neydi İngilizce adı? Batık diye bir zehirli iskelet türü eklendi. Mangrove biyomlarında çıkıyor.
Ya hatırlıyorum ismini.
Batık.
Hayır.
Ne diyorsun sen?
Hatırlıyorum o ilk iskeletin adını.
Zehirli iskelet mi?
Hı.
Batık işte Türkçe çevirimi. Oğlum Türkçe çevirimi bu.
Türkçe çevirim batık mıdır bilmiyorum da.
Tamam daha yok. Bir bak video kaç dakika oldu da öyle kapatalım.
Gözükmüyor ki.
Bitirek bence.
Bence de bitirelim.
Bal peteği. Sonra meşale. Bu varillerden çok loot çıkmıyor ama çıkıyor en azından. Eskiden sandıklardan da loot çıkıyordu. Aa, altta bir şey var.
Vazo kaynıyor kanka. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Hani gürzünün yapımında kullandığımız bir taş gibi bir şey vardı ya.
Evet. O ağır çekirdek kasalardan bulunuyor. Hem de mavi kasalardan.
Evet de ben onu Kavanozdan çıkardım.
Kavanozdan mı çıkardın? Haydi be oradan.
Ciddiyim.
Bence bitirelim Emre videoyu.
Bitiririz. Ben şu an biraz daha bakmadığım yerlere bakıyorum. Burada bir sürü vazo var. Mesela.
Hadi bitirek.
Ay bir şey geldi. Sana vuramıyor.
<laughs>
Çünkü sana
Abi şöyle. Abi bunlar peşimden gelmeye devam edecek. Ben de sandıkları lootlamaya devam edeceğim.
videoyu
Ta ki bu Trial Chambers bitene kadar diyeceğim. Oğlum Trial Chambers neden sürekli kendini... Aa, yeni zindana gelmişiz. Oğlum ben cidden vuramıyorum şuna. Oğlum topuzu ne yaparsanız yapın topuzu almayın, yemin ediyorum.
Bir de bu kadar zor bulunan şey.
Ya Mert buldu.
%0001 şansla çıkıyor diye biliyorum.
Abi iğrenç iğrenç.
Hani benim dünyam var ya Emre. Hani sen hileyle netherite kılıç aldı.
Hı hı. Hileyle netherite kılıcı.
Vay abi.
İşte ondan sonra Mert'e baktım topuz bulmuş.
Abi yeter. Oğlum Mace ne halta yarıyor ya? Abi
Trial Chamber bu.
1.6
Ama bana dememiş.
hızı vardı bu şeyin ya, yemin ediyorum o kadar.
Operatör müydü Mert?
İyi.
Nereden biliyorsun, belki operatör yaptıktan sonra aldı.
Baktı.
Aa, bir kasa anahtarı daha, bir kasa anahtarı daha.
Bir ara operatör yapmıştın ya.
Sen hani beni
Küsüm.
Hop.
Ne Mert'e
Abi kalkan geldi. Oğlum sürekli aynı şeyler geliyor, cidden iğrenç bizim.
sus bence ya, bitir.
Videoyu bitir.
Abi ben kreatife geçmek umurum harbiden.
Videoyu bitirmek. Bitir. Videoyu bitir. Videoyu bitir. Videoyu bitir. Videoyu bitir. Videoyu bitir.
Videoyu bitirme.
Vallahi bağıracağım şurada.
Tamam. Abi okidoki burada bitiririz biz.
Yeter lan, bitir artık.
O zaman evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik.
Bit.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bit. Bit.
Hoşça kalın. Bay bay. Dur oğlum kapat.
Bit.
Ya dur kapatacağım. Dur bir ya.
Troll.